Ayçiçeği, dünyada ve Türkiye'de yetiştirilen ve tarla bitkileri içinde yer alan önemli bir yağ bitkisidir. Ayçiçeğinin mekanizasyona uygun bir bitki olması nedeniyle dünyadaki ve ülkemizdeki ekim alanları yıldan yıla hızla artmaktadır. Ayçiçeği genelde yağlık ve çerezlik olarak yetiştirilir. Ancak bahçelerde süs bitkisi ve kesme çiçek olarak değerlendirilen tipleri de mevcuttur. Tohumunda yüzde kırk beş ila elli oranında yağ olan ayçiçeği, bitkisel yağ sanayinin ham maddesidir. Yağı çıkartıldıktan sonra geri kalan küspesi yüzde yirmi ila otuz beş oranında protein içermesi nedeniyle çok besleyici bir hayvan yemidir. Bilhassa sığır ve süt inekleri için değerli bir besindir. Ayçiçeği yağında bulunan yüksek orandaki linoleik yağ asidi kurumayı çabuklaştırıcı özelliğe sahip olduğundan yağlı boya yapımında çok önemli bir yere sahiptir. Ayrıca kağıt, plastik, sabun ve kozmetik ürünlerinin yapımında ham madde olarak sapı selüloz sanayinde, çiçeği tıpta, kabuğu ise boya sanayinde kullanılmaktadır.